Merhaba arkadaşlar, Kanka T R yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben havuz yapacağım dedim. Ama ben yarısını yaptım. Ee, evet arkadaşlar, böyle bir havuz yapacağız. Ee, şurası kalmıştı, oraya bir yapayım. Evet arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar burayı yapacağım. Sonra bir barbekü yeri yapacağım. Barbekü. Barbekü. Sonra arkadaşlar böyle bir şezlonglar var. Sonra böyle bir yine şezlonglar var. Sonra atlama yerimiz var. Atlama yeri. Böyle atlayacağız. Ama arkadaşlar şimdi içinde su yok. Hmm, şimdi içine su dökelim. Dökelim. Şöyle. Şöyle. Böyle su döküyoruz. Her tarafına. Suyumuzu döküyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle olacağını biliyordum. Biliyordum böyle olacağını. Şöyle bir böyle buraya kat. Hı. Evet arkadaşlar, düzelttim olayı. Şimdi o blokları kıracağım. Burada su döktük mü? Şimdi bu blokları kıracağız. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, ee, yanlışlık oldu. Ben bu yanlışı düzeltip size döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o sorunu çözdüm ve sizlerleyim. Ee, düzelttim. Evet arkadaşlar, bir şeyimizi deneyelim. Şöyle atlama yerimiz.
Oo, çalışıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi barbekü yerimize gelelim. Barbekü yerlerinden şöyle. Ha. Evet arkadaşlar. Şöyle bir işte bu. Vur. Evet arkadaşlar, şöyle şuralara şey koyup buraya da bir taş blok koyalım ya oraya. Taş basamak. Taş basamak. Taş koyuyorum. Koydum. Buraya da koydum. Aha, buraya da koydum. Hah. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir görünüş. Şimdi geçelim buraya. Barbekü yapma yerimize. Barbekü. Gelelim barbeküye, barbekü. Evet arkadaşlar. Şöyle bir yerimize yapalım şimdi arkadaşlar. Şimdi biz yeme, e, içki içme yeri. İçki. Evet arkadaşlar. <laughs> İçki içme. Ta! Arkadaşlar. Bar. Burası bar. Arkadaşlar bak, barbekü değil, bar. Uuu, bar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, komik anlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada mal bir çocuk var. Lan. Evet arkadaşlar. İşte adam boyu yetmediği için ne oluyor oğlum? Ya direkt işte adam buraya çıkacak. Uuu, abi ne içersin? Abi. <laughs> Tamam arkadaşlar. İşte böyle burada bar, yeme iç, içme yeri. Şuraya da örtelim. Evet arkadaşlar. Evet şöyle barın üstünü örtelim. Adamlar üşümesin. Ya yağmur yağdı. Ba bar. Ay, barbekü dedik, bar yaptık ya. Evet arkadaşlar, adam buraya çıkıyor. Şöyle uuu abi kim nerede? Uuu, uuu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle adam bar, bar içkisini alıyor ve gidiyor. Evet şöyle çıkamaz.
Hı. Şimdi barın üstünü nasıl örteceğiz? Bara kapı. Eklenmez tabi. Şurayı kırdık mı? Evet. Arkadaşlar adam böyle geliyor. Buraya atlıyor. Sonra böyle burada bar. Şimdi içecek yapma makineleri. İçecek yapma, içecek. İçecek yapma e, makinesi yani sinyal stand ama ben ona içecek mak yapma makinesi diyorum. Ya şimdilik. Böyle içecek yapma abi, ne içersin, teşekkür ederim abi. Abi alıyorsun böyle içeceğinizi koyuyorsunuz. Sonra adama veriyorsun işte içeceğini. Evet arkadaşlar, böyle bir içecek yapma makinesi var. Ee, bir tane daha yapalım. Evet arkadaşlar. Şöyle, uuu, tamam arkadaşlar. Tamam. Bak, lan. Ya oraya koymayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bura biraz tamamdır. Şimdi burası bar. Şöyle bar yaptık. Şurada bir tane ışıklandırma sistemi koyalım. Uuu, alttan ışıklandırmalar arkadaşlar. Sonra sonra ee, ne yapabiliriz? Ee, küçük bir şey yapalım. Mangal yapma yeri. Bunun için taş. Ha, evet arkadaşlar, e, şimdi barımızı yaptık. Bir dahaki e, yani beşinci bölümde sizlerle şey yapacağız. E, mangal yeri yapacağım. Mangal yeri yapacağım arkadaşlar. Yani diğer adıyla barbekü. Evet arkadaşlar, barbekü. Bar var yaptık, sonra eki yapacağız. Barbekü yani. Barbekü yaptıktan sonra ee, bilmiyorum arkadaşlar, işte karar vereceğiz ne yapacağız. Hmm, yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. İyi akşamlar. Esen.